Oyun herkese merhaba arkadaşlar, ben Tamer.
Ben de Mehmet.
Bugün e, Mini Games'in Herobrine Chambers'ını çekiyoruz. Bölüm iki olması lazım.
Aynen.
Mini Games bölüm iki. Başladık, bu ne? Uf.
<laughs>
Abi bak, çok kötü başlangıç yaptım he. De ölmedim.
Ben salatalık yerken öldüm.
Abi birini öldürdüm. Lag var. Hack var ya da lag.
Helal.
Hack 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 var.
At onu, at onu at. O beni attı. Heh, helal.
Of.
Arkanda. <laughs> Oo, bak aldı.
Aa, fight. Kanka team.
Tamam tamam hadi. Al onu, helal.
Ya ama önce başladın ya.
Yeah, come on.
Kendini kazıyorsun.
Aa, sen kaz kazandın lan.
Ana düştüm.
Hadi tamam.
Aa geçti.
Helal. Bu sefer ölmeyeceğim işte abi. Onun öldüm gene. Tamer hadi.
Lan atma.
Kazanabilirsin Tamer. Son bir adam Tamer, hadi. Kazanabilirsin. Kazanabilirsin. Hadi Tamer. Hadi.
Hack misin oğlum sen?
<laughs>
Hangisi diyor?
Hangisi?
Birchwood. Yanlış bildim ben.
Aa, ana. Öldüm Tamer, öldüm. Bir kişiler lan. Heh. Aa.
Al işte T N T.
Ortada kaldı adam, öldü.
Vurdum.
Tamam, ben de vurdum.
Hangisi? Jungle. Jungle ne? Hangisi?
Aa, o aynen.
Aynen bu. Aa kırdım.
Hadi Tamer, hadi hadi öldürürüz. Tamer bana bana gümletiyor kanka.
Farkındayım. Aa lag var, lag girdi.
Kimsiniz oğlum Tamer'i mi atıyorsunuz? He? Hayırdır lan? O ölüyorum Tamer. Tamer yardım edeyim mi?
Evet evet.
Hadi Tamer. Helal. Hadi G G. Tamer ölüyorum Tamer.
Al işte adamın kasesini var ya.
İki kişiler Tamer.
Saldır oğlum ya. Helal.
Evet G G. Attım.
Jump it lava.
Al, Amin abi. Kötü. Ana öldüm.
Of, tam üstüme oturdu ya.
O T N T T N T T N T.
Ya ben T N T'yi çözemedim ya.
Kimse kazanamadı zaten kanka. Aa vurdum.
Ben de vurdum. Aa, X target diyor. Nereye vuracaksın oğlum orada ya?
Ana T N T gene. Gene T N T.
Hangisi?
Hangisi?
Oakwood diyor.
Yok şu abi şu.
Daha ben kırdım.
Valla.
Evet. Orman ağacı oğlum. Ben pro.
Hadi Tamer hadi. Cici hadi hadi. Kime bulaştınız oğlum? Hadi Tamer.
Oha!
Öldün mü?
Hack abi hack.
Kim?
<laughs> Yok yok hack yok ya, şaka. De şu Felix hack. Phoenix hack. Onların netim abi ben. O yüzden zaten ikinci sırada.
Hangisi?
Hangisi? Jungle Food.
Jungle Fort gene orman ağacı. Aa bu. Cici.
Abi ben Phoenix'te çok feci kapışıyorum yani.
Ananın öldüm ya.
Ya hack diye sizin var ya ırzınıza geçeceğim ha. Oğlum bak. Benim şeyimi çalıştırmayın lan. Heh.
<laughs>
Artistsiniz ki. Oha üçe tek. Hayır lan. Ha, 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 ha. Ya oğlum ben bunun hassasiyetini açmamışım ya. Zor zor dönüyor. Aa kendini kazıyorsun. Ha yok.
Kanka ölme. Dur. Aa, adamı düşürdük.
Ha, adamı düşürdük kanka.
Ha gayret ha gayret.
Hadi. Aa. Turuncu. Adam düştü. Ya. Onu Lakta kaldım ya.
Za. Uf. Abi ya göremedim. Vallahi görmedim ya.
Aynen. Aniden düştü. Beyaz yan yan.
Uf, son anda atladım.
Altımızı kazıyoruz ha.
Biliyorum. Oha ya.
Oğlum düştün mü?
Abi bu Phoenix var ya, Phoenix. Pro çıktı abi. Benle aynı gidiyor. İpne birinciliğe yerleşti son anda.
Ha, düştüm.
Aa, mal da düştü.
Lan niye vuruyorsun ya?
Abi bak Phoenix yine çıktı ha.
Phoenix'i öldürdük abi.
Bak. Hangisi? Jungle.
Gene mi o?
Görüyorsunuz hepsi benden bakıyor. Kaçıncı?
Aha.
İkinciyim lan, bir puanla beyler ya.
Aa, ben gittim.
Neyse, ikinci partında görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hoşçakal.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İkinci partında herkese merhaba arkadaşlar.
Aynen, merhabalar.
Aynen. Biraz hızlı söyledim, ağzım karıştı. İkinci partından merhaba arkadaşlar.
Evet. Bu arada ben, ben bakmıştım, altı abone olmuştuk kanka.
He.
altı abone olmuştuk. Aa, kazıyorum kazıyorum. Ömer düşme sakın, tamam mı?
İnşallah inşallah. Kendini kazmazsan hiçbir şey olmaz. Aa, kendimi kazdım mesela bak şimdi.
Ananın işte.
Zor abi bu, zor. Ben şeyde çok iyiyim.
Aynen ya.
Lepte.
Vallahi.
Doktor Lepte.
Hadi Tamer sen çık hadi.
Çıkıyorum. Ona.
Kim çıkmış lan?
Ulan yetişemedim Mehmet senin yerine kanka. Hangisi?
Hayır.
Suprus mu?
Sürpriz bu mu? Abi. Oh. Aa, geçtim.
Aa, düşürdüm ben iki kişi.
Aynen onu düşürelim hadi. Aa, iyi. Hack var kanka.
Siz orada atışın kanka, ben buradayım.
Hayır lan, sen de geliyorsun.
Ha mal kendini kazdı.
Arkamda mı öbürkü? Ay.
Oha!
Ne oldu?
Ballı. Ne diyor? Kek yap diyor. Kek nasıl yapılıyordu ki?
Bilmiyorum. Herhalde böyle abi.
Yaptım kanka. Pasta yaptım lan. Yaptım.
Aynen ben de.
Ben yaptım aga.
Al yemek yiyelim hadi.
Aa.
Kanka adamlar hadi.
Hadi.
Fokus. Öldüm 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 öldüm. Tamer
Öldüm öldüm öldüm.
kurtar beni.
İki puanım var aga, benim geri dönmem lazım. Çok feci atak yapacağım şimdi. Gaza geldim.
Aynen. Benim de dört puanım var.
Oha!
Lan!
Ya Mehmet.
<laughs> Ya Tamer. İpte misin oğlum ya?
La sen gitmiyorsun oğlum, kendini kazdırıyorsun bana.
İlk sen düşürdün beni, ondan sonra sen düştün.
Hayır ilk sen düşürdün beni.
Hayır sen.
Hayır sen. O düşer o düşer düştü.
Hayır. Hadi sen.
<laughs>
Va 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 va. Pembe abi pembe.
Uf uf son anda.
Oh iyi.
Koru beni koru beni. Çıktın.
Çıktım abi.
Helal.
Ananın. Öldüm ya. Ortada kal.
Team team.
Aynen kanka. Hadi hadi hadi, hadi. Atarız atarız. Hadi. Taner düşmedin değil mi?
Hayır.
Hadi hadi kanka hadi hadi hadi. Hayır.
Uf ya.
Ya ipne ya.
Çıkıyorum ben.
Hadi.
Lan. Ben çıkamazsam sen de çıkamazsın.
Helal. Helal. Helal.
Darkman çıktı, Darkman. Birinci çıktı. Spruce.
Abi bu kanka aynen.
Al işte en nefret ettiğim oyun.
Aynen ya. Neyse ikinciyim kanka. Birinci mi olmak gerekiyor burada lan?
Aynen.
Ya.
Al işte kendini kazıyorsun.
Aynen. Kanka dur.
Uf uf.
Kanka ne yaptın?
Aa, aa, ne yapıyorsun? <laughs>
Oo kazandım.
Oh yeah, vurdum tam orta.
Ben vuramadım. Ya vurmasanız öleceksiniz zaten.
Abi ya hile var ya. Çıktım.
Mehmet çıkma.
Çıktım. Hemen atalım kanka, hemen hemen hemen.
Oha oha hack hack.
Makro abi, makro ya. Makro var.
Aynen. Makrolumu gösteremiyorum aga ya. Hızlı vuramıyorum şu mouse'u. Bir şey oldu.
Jiterkilik yap yapmaya çalışacağım kanka.
Dikkat et onlar sana yapmasın. Hadi.
Helal.
Aha.
Of.
Uf.
Üf.
Uf. Çok feci gömdü.
Aynen.
Bu elmez. Al işte.
Ne?
Aa, jumping lava diyormuş.
Lava. Aa, gene bu ya.
Ben yerimi buldum. Al işte.
Al.
Lan lag oldu bir anda, kendimi gazlayayım.
<laughs> Aynen ya.
Uf.
Hadi. Hadi. Hadi Tamer. Kazanabilirsin. Son bir kişi.
Oha.
Aa, ikiniz aynı anda düştünüz.
Ya aga ne oldu bu el, bir şey oldu ya.
Al.
Sen birincisin he. İyi oynamaya bak.
Aynen. Düş. Hadi be.
Hadi.
Heh. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Biliyorum ben.
Ne?
Kitaplık. üç altı üç üstte, kitapları da ortaya.
Tamam yaptım abi. Üç. Hadi kanka, hadi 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 hadi, hadi go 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 go.
Sakın biz kendimizi kasmayalım. Dikkat et.
Hadi.
Dikkat et.
Helal. Atla kanka hadi. <laughs> Kafaya bak ya.
<laughs>
<laughs> Vuramıyoruz ki. Bir de vurabilsek. Aha.
Cungul.
Şimdi aynen o. Bu bu.
Ah be.
Birinciyim. Aha.
Ben üçüncüyüm. Daha demin ikinciydim.
Bay bay beyler. <laughs> La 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 la.
Ya. Ah be. Bu partinin sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.